Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde yumuşacık, ipek gibi ve incecik lavaş ekmeği nasıl yapılır bu tarifi paylaştım. Umarım tarifi ve videomu beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Lavaş ekmeğinin hamuru için toplamda yedi bardak un kullandım. Unu öncesinde gördüğünüz gibi yoğurma kabına aktardım ve içerisine bir çay kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra güzelce hepsini birlikte harmanladım ve yavaş yavaş suyunu ilave ederek yoğurmaya başladım. Şeker, tuz ve mayayı ilave ettikten sonra mutlaka elimizle şöyle bir karıştırıp harmanlayalım. Bütün malzemeler birbirine iyice karışsın. Bütün malzemeler iyice karıştıktan sonra unun ortasında bir çukur açıyorum ve suyu yavaş yavaş ilave etmeye başlıyorum. Su miktarı un kalitesine göre değişeceği için yavaş yavaş ilave etmekte fayda var. Ben unumun artık ne kadar su aldığını bildiğim için birden yarım litrelik suyu ilave ettim. Şimdi yarım litrelik suyu unla birlikte karıştırıyorum. Bakın yavaş yavaş yanlardan unu içeri doğru alarak hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamur biraz daha toplandı. Şimdi bu esnada yüz milim daha su ilavesi yapıp tamamen hamuru toparlayacağım ve masanın üzerinde sakız gibi bir kıvama gelene kadar yoğuracağım. Evet, artık hamur toparlandı. Şimdi hamuru yoğurma kabından masanın üzerine alıyorum ve beş dakika boyunca yoğuruyorum. İstediğiniz kadar iyi yoğurabilirsiniz. Ne kadar iyi yoğurursanız o kadar güzel performans alırsınız. Gerçekten iyi yoğrulan hamur çok güzel bir şekilde açılıyor. Eğer iyi yoğurmazsanız açarken de kendinizi yorarsınız. O yüzden çok iyi yoğurmakta, şöyle uzata uzata yırta yırta yoğurmakta fayda var. Evet, hamuru beş dakikadır yoğuruyorum. İstediğim pürüzsüz kıvama geldi. Sakız gibi oldu. Şimdi hamuru şöyle bir yuvarlayacağım ve istediğim büyüklükte eşit parçalara ayıracağım. Ben sacda pişireceğim için biraz daha mandalinadan bir tık büyük bezeler ayırdım. Siz tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizin küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Çok küçük tutarsanız rahat rahat iyi açılan bir hamur olduğu için tavanızın boyutuna getirebilirsiniz.
Bezelerinizin büyüklüğünü ayarlarken mutlaka çift sayıda ayarlayın ki çifter çifter pişirebilirsiniz. Tek sayıda kalmasın. İsterseniz tek sayıda da pişirebilirsiniz. Ben on altı eşit beze ayırdıktan sonra bir tabağın içerisine un serpip bezeleri bu tabağın içerisine yerleştirdim ve toplamda on altı adet beze hazırladıktan sonra tabaktaki bezelerin üzerini kapattım ve dışarıda kalan bezeleri de yine muhafaza altına aldım. Kurunmasını engellemiş oldum böylelikle ve ilk hazırladığım bezeden hamurları açmaya başlayacağım. Hamuru isterseniz bir yarım saat kadar dinlendirin. Böyle yaparsanız daha kolay açılmasını sağlarsınız. Ben bir on on beş dakika kadar dinlendirdim ve ilk hazırladığım bezeden hamuru açmaya başladım. Evet, hamurları tatlı tabağı boyutunda büyüterek hemen yan tarafa alıyorum. Bütün hamurlara aynı işlemi yapacağım. Aynı boyutlarda büyütüp bütün hamurları hazırladıktan sonra asıl açılma aşamasına geleceğiz. Çiftler çiftler piş-, nasıl pişiriyorum onu göstereceğim. Bütün hamurları hemen hızlıca hazırlıyorum ve ikinci aşamaya geçiyorum. Evet, bütün hamurları hazırladım. Gördüğünüz gibi aynı boyutta açtım. Şimdi hamurları üst üste yerleştirmeye geldi sıra. Şimdi bir tane hamuru alıyorum. Ortasına biraz yağ sıkıyorum ve o yağı bir yelek yardımıyla ya da elinizin yardımıyla yayabilirsiniz. Ben her yerine şişe olduğu için sıkabildim. Mutlaka yağın hamurun her tarafına geldiğinden emin olalım. Ve ikinci açmış olduğumuz hamuru birincinin üzerine yerleştirdikten sonra şöyle merdane ile baskı yaparak birbirine yapışmasını sağlayalım. Aynı şekilde ters çevirip yine öbür tarafı da bu işlemi uygulayıp artık hamuru istediğimiz boyutta açabiliriz. Mutlaka şu baskı işlemini yapalım ki rahatlıkla ikisi birlikte açılsınlar. Biri büyük biri küçük olmasın. Evet, aynı şekilde bir tane daha göstermek istiyorum sizlere. Yine ara kata yağ sıktım ve üstüne diğer bezeyi aldıktan sonra merdane yardımıyla birbirine yapıştırdım. Diğer tarafa da aynı işlemi yaptıktan sonra belli bir büyüklüğe getirip sofra bezimin üzerine seriyorum. Bu şekilde hepsini hazırladıktan sonra pişirme işlemine başlıyorum. Mutlaka hepsini belli bir boyuta getirin ve ondan sonra hamur güzelce dinlenmiş oluyor zaten bu esnada. İstediğiniz boyutta ister merdane ile ister oklavayla açabilirsiniz. Ben oklavayla açtım. Dilerseniz merdane ile de aynı büyüklüğe getirebilirsiniz.
Evet, oklavadan yardımı alarak şimdi hamuru alıyorum ve sofra bezinin üzerine seriyorum. Bu hamurların üzerine örtüyorum çünkü tek başıma pişireceğim. O yüzden kuruması, e, muhtemel olduğu için üstünü kapatmakta fayda var. Şimdi ilk açtığım bezelerden, ilk büyüttüğüm bezelerden birini yine tezgahımın üzerine alıyorum ve bir miktar un serperek oklava yardımıyla açabildiğim kadar açıyorum. Gerçekten açtıkça açılan bir hamur. Dilediğiniz kadar büyük açabilirsiniz. Benim gibi sacınız varsa sac üzerinde de pişirebilirsiniz. Eğer yoksa mutlaka küçük bezeler tutup o bezeleri tavanızın boyutunca açabilirsiniz. Evet, ben iki tane lavaş açtıktan sonra sacı fişe taktım, ısınmasını sağladım. İyice ısınmış sacın üzerine ilk, e, lavaşı seriyorum. Şimdi lavaşı serdikten sonra kontrollü bir şekilde pişirmeye başlıyorum. Çok fazla kurutmayalım. Çok fazla kurutursak zaten kuru ve sert, e, lavaşlar olur. O yüzden yumuşak tutmakta fayda var. İkisi bir piştiği için yumuşak olacaktır. Bakın göz göz, benek benek şişmeye başladılar. Hemen bu esnada diğer tarafı çevirebiliriz. Hafif kızarması yeterli olacak. Çok fazla dediğim gibi kızartmayalım. İç kısmını da hiç, e, kafanıza takmayın. İç kısmı da gayet güzel bir şekilde pişiyor. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde pişiriyorum. Ve iki lavaşın arası tamamen havayla dolana kadar bu şekilde çevire çevire her yerini güzelce pişireceğim lavaşın. Evet, gördüğünüz üzere lavaşın arası, iki lavaş arası havayla doldu gayet güzel bir şekilde. Bu da içinin pişmesine neden olacak. Hemen diğer tarafı da çeviriyorum. Bu şekilde şiştiği zaman bu yan taraflardan gördüğünüz gibi birleştirme noktalarından sıcak bir hava boşalacaktır. O yüzden dikkat edin, elinizi yakmayın. Böyle çevire çevire aynı hızla pişirmeye devam ediyoruz. Aynı işlemleri tavada da rahatlıkla yaparak lavaşlarınızı pişirebilirsiniz. Ben hızlıca bütün lavaşları pişiriyorum ve bir taraftan da gördüğünüz gibi açıyorum. Açması çok kolay olduğu için hem pişirme hem açma işlemini aynı anda yapabilirsiniz. Pişirmiş olduğunuz lavaşları böyle benim gibi sofra bezinin arasına yerleştirmeyi ihmal etmeyin. Dışarıda kalırsa kurur. Sıcağıyla böyle birbirlerinin sıcaklarıyla yumuşacık kalacaklardır. Güzelce sofra bezinin her yerini örtüyorum ve son lavaşı da pişirip, e, sofra bezinin arasına yerleştirdikten sonra ara katlarını açıp içinin pişmişliğini kontrol ediyoruz birlikte. Eğer lavaşlarınız ne olursa olsun sert oluyorsa pişirdikten hemen sonra hafif böyle ıslatarak nemlendirip ondan sonra sıkı sıkı sararsanız yine pamuk gibi lavaşlarınız olacaktır. Ya da, e, kullanacağınız esnada yine kuru yufka ıslatır gibi ıslatırsanız yumuşacık lavaşlarınız olacaktır. Son lavaşı pişirirken hem bunlardan da bahsetmek istedim. Evet, lavaşlar belli bir ısıya geldi. Artık çok kaynar değiller.
Birleşme noktalarından herhangi birinden gördüğünüz gibi bir boşluk bırakıyorum, açıyorum ve oradan elimi içeri daldırıyorum ve her kenarının rahatça açılmasını sağlıyorum. Böylelikle iki lavaşı kolaylıkla birbirinden ayırabiliyoruz. İçeriye, yani ikisinin arasına düzgün bir şekilde yağ sürülürse zaten çok rahat bir şekilde açılacaktır. Yumuşaklığını da en son sizlerle paylaşacağım. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.